Dünya yok etme oyunu oynayacağız.
Hocam
Ama yirmi sene
Harbi mi?
İlk meteor yağmurunu yollayacağım.
Harbi söyleyeyim.
Oy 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 oy.
Amca şey oynuyor forvette.
dört yüz milyon kişiyi
N'Koudou.
He.
Valla.
öldürmüşüz.
Zaten ya N'Koudou ya Gökhan Töre.
Belki Gökhan Töre de olabilir. İkisi de var yani.
Açıklandı mı kadro?
Ersin, Rozier, Vida, Montero, El Sakala, Necip, Josef, Ljajic, Ghezzal, N'Koudou, Gökhan.
Hem o şey sarı kart cezası.
Mon şey, Wellington. Atiba da yok amca.
Oy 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 oh, oh, oh.
İnşallah bir galibiyet alırız ya.
Keşke Necip yerine Dorukhan oynasaydı.
Necip mi oynuyor?
He.
Keşke Dorukhan oynasın. Hakkı Dorukhan.
He vallahi amca. O iyi oynuyor.
Şimdi lazer ışınım geliyor. Ya da durun.
Ersin iki.
Oy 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 oy.
Larin şey, Larin yok değil mi?
Hop arkadaşlar.
Yok amca.
O zaman Gökhan Töre sol kanat.
Ya Gökhan forvet ya N'Koudou.
N'Koudou oynar.
Hmm.
Bu bir hafta işimiz zor.
Kimdi amca?
Rize.
He.
Deplasman. Ben dedim Sergen Yalçın golü düşünür ilk.
Arkadaşlar.
Amca bizim ilk golleri atmamız lazım.
Baskılı oynar.
Hop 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 hop.
Saat kaç? Sekiz mi?
kırk iki amca. yedi kırk iki. sekiz çeyrek.
Hop.
İyi Ghezzal orucunu açar, iyi oynar.
Gol.
He amca.
Oh, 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 oh. Şimdi envanterimizi değiştiriyoruz. Hmm, yıldırım.
Fatih. Serdar abi.
Şuraya çat
He amca.
Murat Serdar.
çat çat çat. Oo, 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 oo. Aha arkadaşlar. Sadece milyonlar kişi kaldı. yedi bin kişi.
Murat
yedi milyar kişi yok etti. Hui hui hui.
Zehra.
Arkadaşlar ben dünya ile konuşmuştum videoya başlamadan önce. Sen bana bir şey yapamazsın demişti arkadaşlar.
Allah Allah götürüyor.
Şu anda görüyorsunuz dünyanın neredeyse yüzde yüzünü yok ettik diyebilirim.
Aha ne yapıyorsun? Et çıkmış mı etler? Ha. Ha? Hadi afiyet olsun.
Hı. Bat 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 bat.
Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Var mı yine?
Hayatınıza afiyet olsun. Bir gün sizi de bekleriz Sofi Bey Hazretleri. <laughs>
<laughs>
Beraber olur inşallah. Sofi Bey Hazretleri.
Ya. Ya yemekten atlamış ya.
Her şey çok güzel olur.
Aha arkadaşlar bulduk.
Aha, Hazreti H D var.
<laughs> Hazreti Safiye. <laughs>
<laughs>
Ve arkadaşlar kimse kalmamış. Dünyayı yok ettik. Yok.
Allah şuraya. Oldu. Bakarım.
Bence şu an elini elini ikidir tatlı mı şu bu. Aa baktım.
Olsun olsun bak.
Gezegen yolluyoruz arkadaşlar. Oy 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 oy.
<laughs>
Hay hay. Arkadaşlar gezegenimiz dünyayı ele patlatmak için uğraşıyorum arkadaşlar.
Ha yazıyor onlara ben ne yazmışlar? Hüseyin yazdı mı lan sana?
Hemen şuralara yıldırımlarımı yolluyorum.
Yo. Yedim de ki bileyim ne gelmiş hepsini.
Oy oy oy.
Yani mi? Yok. <laughs> Ne bir şey mi yani? Ha.
Güzel.
Ne?
<laughs>
Ooo. Bakayım ya, mahalle yiyorum diyecekler. Şimdi Mali mahalle neyse işte bakayım.
Arkadaşlar tüm dünyayı yok ettik. Yok.
Şey yap.
Tamam. Demedi bak. Hoş sen hoş bulduk sen yazdın.
Dur dur yazıyor. Hoş bulduk, hoş buldum.
Hoş buldum canım.
Dur şu. Yazsana şuraya.
Oğlum o ne lan? O ne lan?
<laughs> La oğlum. Orada da atıyor.
Oğlum.
Ne demiyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim dedi. Oğlum dur bir üstlerimizi üstümüze gel alsana.
Sana ne? <laughs> No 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 no.
Arkadaşlar gezegen
Babel niye oynamıyor?
Senin oynatmıyor.
atıyoruz.
Şener'de başka sağ bek mi var?
Şener çizelim.
Arkadaşlar iki gezegen bir anda dünyaya çarpıyor.
Aşırı kötü o.
Ve dünyayı yok ediyoruz.
Şener niye oynatmıyor acaba?
Yok yok.
Babel.
Şimdi arkadaşlar uzaylı gezegenine gidiyoruz.
Kerem niye burada oynamıyor mesela?
Taylan.
sekiz bin. Ay sekiz
Hı?
Ya da tam tersidir.
milyar.
İkisi de forvet ya.
He öyle sanıyorum.
Arkadaşlar ben bunu hepsini kuttur kuttur yerim. Kuttur kuttur. Veya pıtı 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 pıtı.
Lan bu ne? Buna kim olimpiyata gitti ya? Öyle ha.
Bilmiyorum. İyi değil lan. Eskiden iyiydi ama.
He.
Hop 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 hop.
Bunun fragmanı çıkmış.
Tamam. Şimdi altı olmaz. Garanti gibi. Bak şimdi şurada.
Birazdan.
Hop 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 arkadaşlar.
Kaçta yok.
<laughs>
Kendi gezegenimi yok ediyorum.
Şimdi
Yani gezegen dediğim uzaylı olarak gezegen.
şimdi ben aha şurada.
Tak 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 tak.
Hı.
Şimdi bundan çıkalım bir.
Geoman.
Daha böyle geliyor. Resmi kadar. Y S güzel ya.
Ve arkadaşlar ışınımı kullanıyorum.
Bitiriyor.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim.
He.
İşte biter mi? Güzel
Hmm.
Güzel yapmışlar.
işte.
Arkadaşlar şu anda ben dünyayı duyabiliyorum ama siz duyamıyorsunuz.
El değiştirmiş mi Mustafa? Aynı.
Aynı bok gibi aynı bok gibi.
Abi yapma diyor falan filan diyor ama
Diğerine sorma Cemal'den sonra.
Ben varım tipe bak ya.
ben yapacağım inadına.
Cemal'den saça bak.
Aha. Cemal'den ama. Aha. Kestim acaba?
Hı.
Ben ne kadar dünya sen ne kadar bir şeymişsin ya sen.
Bunlar şeyde ha. Yurt dışında.
He. Vallahi dostum.
Oy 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 arkadaşlar dünyaya çizik atıyoruz gezegene.
Oha binaya bak.
Oha.
Çok manyakça bir şey.
Biz çok güzel ya.
Manyak.
Mahallede mi?
<laughs>
Güzel göz değil mi?
He. Cemalcan kendi seçmiş.
Oy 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 oy.
<laughs>
Cemal'den aslında ne kadar güzelmiş ha. Şey Melik yapmış kilo.
Arkadaşlar dünyayı şekere
He.
Lale.
çevirdik resmen.
Biliyor aslında biraz.
He. Cemalcan yakışıklı abi.
Çok yakışıklı kilo. Bak.
Ne?
Gövdesi. Ya resmi oradan olmuş şey.
Arkadaşlar dünyanın altından girdik.
Ama ben ama şuralar çok hoşuma gidiyor.
Üstünden de çıkamadık hala.
Böyle bir resim çekeyim. Neydi? Ben şunu kilo.
Yine salladı. Salladı tutarsa. Ne yakışıklı ha.
Vallahi. Mesela bak sıra bakalım. Müziği ya.
Göğüs var da hiç baklava yok.
Arkadaşlar ışınımla dünyayı yok ediyorum.
Sen hemen ya.
Hı.
Bakalım biraz. Bu da sarıkmış.
Bak. Sen bunu bilirsin.
He bunu biliyor. He he biliyor.
Bakalım ne kadar. Oha! Arkadaşlar beş beş yüz milyondu. Şimdi altı altı milyar kişiyi yok etti.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağım oğlum?
Videoya gireyim mi dedim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz Eyüp abim biraz kofiktir.
Bak ya. Bacım.
Durun arkadaşlar. Şunu e, tam şuraya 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 yollamak istiyorum. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Biz böyle yandan bakalım. Aha arkadaşlar. Oha. Devler yumruk attı.
Ne? Güzel. Sen ne?
Ben buraya bir selican yollayacağım. Selican. Oy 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 arkadaşlar, oy oy oy.
Bunu dökme herhalde ha. Dökeyim acaba. Sen bana kırmışsın bir kere.
Arkadaşlar üç mega solucan.
Ben küsüm sana.
He biliyorum. Ses çok güzel ha.
Ee,
<laughs> Arkadaşlar dünyayı canavarlarla yok edeceğim. Buralara da bir tane bunlardan yollayalım. Dön babam dön. Oy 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 arkadaşlar üç milyon kişi kaldı.
Evet, bağırıyor.
konuşmuşuz.
üç milyon kişi kaldı arkadaşlar.
Maçlar şimdi ben de sen var ya sen de buradan ilgilendim.
He.
Ben şimdi buraya ışın atarımdan yollayacağım.
Sen bir tane gözüm Ben de bağırma.
Evet.
Yani.
Şuralara da iki tane yollayalım. Ha, hiç kimse kalmamış. Işın zamanı. Şimdi arkadaşlar gezegenimizi değiştiriyoruz. üç bin mi? Ben bunu iki dakikada alırım ya.
Öyle sana.
Evet,
Sen ne yazdın sana? İyi yap.
Hmm.
Evet, güzel sen.
Sakin ya. Sen sevgili olsan ayrılmam.
Harbi mi?
Balık hop geçtik.
Arkadaşlar ben şimdi bunu cümbür cemaat böyle patır patır yok edeceğim. Patır patır. Oha bu ne?
Şuna bak.
Ben görmeden ölmüş ya.
Şuna bak şuna.
Bunu hatırlıyor gibiyim arkadaşlar.
Hı. Bunu ben ben çok kötü ya.
Kafasını yapacağım.
Hop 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 hop. Bu deliyordu.
Şey yok ya.
Deliyordu.
Vallahi
Deliyor. Şimdiden on dört milyon kişiyi yok ettik.
Yok beni yok et.
yok.
bir milyon, iki milyon, üç yüz milyon falan kişiyi cepte gibime geliyor benim.
Tamam.
Hmm.
Neredeydi o Yıldırım? Yıldırım yok.
Sen buraya.
Ha.
<laughs>
Güleyim mi buna?
Hey kanki. Hadi.
Oy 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 arkadaşlar burada büyük bir patlama olacak. Burada şimdi öyle bir patlama. Oy. Oy oy. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Bir tane daha açacağım şimdi. Görüşürüz. Bye.